Kayseri'de kendisini Seyyid Burhanettin'in torunu olarak tanıtıp bir kişiden 470 TL alan sanığın yargılanmasına başlandı. 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlanan davada müşteki UY hazır bulunurken sanık CK ise duruşmaya katılmadı. Mahkemede konuşan UY, 24 Mart'ta Seyyid Burhanettin Türbesi'nin bahçesinde yanına gelen bir kişinin kendisine dini öğütler verdiğini, birlikte türbeyi ve çevresindeki mezarları ziyaret ettiklerini, bu kişinin kendisini Mevlana'nın hocası Seyyid Burhanettin'in torunu olarak tanıttığını söyledi. UY, şahsın bir mezar taşını 3 kere öptüğünü ve Kur'an-ı Kerim okuduğunu, sonrasında da kendisine bir sır vereceğini, kendisinin de Seyyid Burhanettin Hazretleri'nin torunu olduğunu, sonrasında kendim için değil Allah için ne verebilirsin, Hızır aleyhisselam paranı sana misliyle geri verecek dediğini söyleyerek kendisinin de 470 TL verdiğini belirtti. Bir süre sonra şahsın kendisini türbe yanındaki otobüs durağına yönlendirdiğini, orada kendisinin aksakallı beyaz elbiseli birinin beni bulacağını da söylediğini kaydetti. Durağa gittikten sonra kimse gelmeyince dolandırıldığını anladığını belirten UY, şahsın cezalandırılmasını talep etti. Yargılama sonucunda mahkeme heyeti sanık CK'nın hakkında zorla getirme kararı vererek duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.